Anywhere you go, anywhere you go, you belong. Anywhere you say, anywhere you say, anywhere.
Güllü yatak örtüsü ama nasıl güllü bir yatak örtüsü? Bunun hikayesini anlatacağım. Bugün pazartesi 11 Ekim, okulun ikinci haftasının ilk günü. Derin bir acıyla yaşıyoruz. <laughs> Gerçekten. Vloga başlıyoruz. Bugün bir garip bir vlog olacak gibi geldi. Olursa olur, olmazsa olmaz. Bir tercihen garip bir vlog olacak. Bilmiyorum. <laughs> Güllü yatak örtüsünü anlatayım size. Güllü yatak örtüsü nasıl oldu? Onlarla birlikte yaşarken nevresim değiştirecektim. Fakat nevresim bulamadım. Sonra nevresimi değiştireceğim zaman da böyle güllü bir şey buldum. <laughs> Ve dedim ki tamamıyla gül yakışır. Gül dedim, gül odayı açar. Ve onu yaptım. Böyle garip bir tabir var ya aslında hiç yani bence kullanılmaması gereken ve çok cinsiyetçi bir tavır. Laf yani. Hani çiçeğini açmış gibi bir şey var ya, anladınız siz onu kızlarda. O boy yatak <laughs> örtüsü. Abi yani hiçbir şey diyemiyorum. Yatak örtüm o kadar komik ki. Ama işte geldiler bir ara. Yani bir ara değil, şu an dün geldiler. Ve bana da dedi ki yatak örtüsünü değiştirmek ister misin? Ben dedim ki hayır. <laughs> Yatak örtümü gayet beğeniyorum. Gayet gayet güzel kullanıyorum. Hiçbir şey yok. Bugün stüdyo işi var. Stüdyo dersim var. Gayet iyi. Stüdyo dersim online. Yani şu an işte 2 haftada bir online oluyor. Mesela bu perşembe de stüdyom var. O çevrimiçi olacak. Çevrimiçi olmayacak mı? Çevrimiçi çabuk. Online çevrimiçi yaptım. <laughs> Yüz yüze olacak. Onda farklı farklı sunumlar falan hazırlayacağız. Bugün araziyi gezeceğiz. Gezebilirsek. Polis gelmiş olayı da size ayrı bir anlatacağım. Şok, daha çok şok içindeyim. Efendim?
Siz telefon mu şurada?
Ya söyle.
300-400. Dedim ki 400-500 herhalde kalır dedim. 420 lira para koymuş.
Evet, ne kadar kalmış?
420 ben 1000 lira koyduydum.
Tamam biliyorum, ne kadar kalmış? 420 mi kalmış?
420 kalmış.
Tamam gel bunu bölüşelim.
420'yi niye bölüşün? Evin parası o.
<laughs>
Öbür paradan o aldıysa ondan bölüş. Ona sor hesabını.
Neden ona soruyorum ya?
O ne yaptı para? Evi dursun masraf mı yaptı?
Biz yedik içtik işte.
Ondan mı, onlardan mı aldınız yemek şeylerini?
Aldık onlardan, almadık, aldık.
Tamam. Hayır işte onlardan alın. Karttan çok yüklenip şey yapmayın çünkü para bıraktığımız için. Karttan aldıysanız kötü.
Karttan aldım.
Çok mu aldın karttan?
Çok az aldım.
Neyse.
Anne. <laughs> Ay bunlar beni delirtiyor. Delirtiyor gerçekten. Neyse bugün stüdyo var. Stüdyodan sonra yapı malzemeleri dersim vardı. O ertelendi. Güzel, şanslıyız. Bize bir arazi ödevi verdiler stüdyo dersinde. Bu arazi ödevinde bu araziye bir senaryo yazıp villa dikeceğiz. <laughs> Ve bu villayı işte nasıl yapacağız, ne yapacağız? Yani bu şu an hem villa araştırıp hem de sunum yapıyoruz şu an için. İşte son sunumumuz da bu perşembe olacak. İlk defa yani haftanın, eğer bir hafta videosunu izlediyseniz orada görmüşsünüzdür. 3 gece 3'te falan yattım. Yani bayağı zordu. Her neyse. Yapı malzemeleri dersim ertelendi, iptal olduğu için bugün arkadaşımla birlikte arsaya gideceğiz. Arsa gezeceğiz. Armada da bir de defter alışverişim olacak. Bu defter alışverişi daha farklı, bilmiyorum. Sonra da akşam tiyatro dersim var. Sizi tiyatro dersine götüreceğim. Bugün böyle geldiler bana, dediler, dedim ki, yani onlar dedi ki cinler. <laughs> Hadi bakalım. Hadi bugün vlog çekiyorsun dediler. Bugün de vlog çekiyorum. Çok garip bir gün olacağını düşünüyorum. Belki akşam arkadaşım gelir tiyatroya. Belki gelmez. O da ayrı bir hava. Bugüne böyle başlıyoruz. Enerjik, size stüdyo dersimde gösteririm. Ağzınız açık izlersiniz. Ben de ayrı bir şok olurum. Sunumu arkadaşım sunumunu koyacağım ki kudursun. <laughs> Hadi kahvaltımızı edelim. Kalkalım, çayımızı alalım. 9.20'de dersimiz var. Saat 8.30. Hadi bakalım. Başladık abi. Yani zaten başlamıştık. Ben bir yandan raporu doldurdum, bitirdim. Çok az kaldı. Bir günü falan var. Biz yarım saat falan. Yani artık diyecek hiçbir şeyim yok. Bakın değiştireyim şeye, adını unuttum. Gözlük de artık yordu be. Yeter artık. Dur bakayım kim çağırıyorlar. Dersi gösteremiyorum. Yasak olabilir. <laughs> Her an bir şey yiyebilirim. Sunum yapıyoruz. Sunum bitsin. Sonra dışarıdayız. Başta bir AVM'ye gideceğiz. Defterleri alacağız. Birkaç kırtasiye alışverişi yapacağız. Sonra da arazi gezmeye gidiyoruz. Araba süreceğim. <laughs> Arabayla gidiyoruz yani. Özge'yi alacağız. Özge'yi göreceksiniz. Görmüşsünüzdür bir tane birkaç videodan ama bunda daha net göreceksiniz bence. O da zaten vlogu öğrenince kuduracak. Size bir olay anlatacağım. Anlatacağım iş. Abi aslında burada işimiz gücümüz yok. Allah'ım. Burası güzel defter yeri.
Vallahi.
Senin de hayrın olsunlar.
Lütfen.
<laughs> Geldik işte.
Hadi alın defteri.
İşte tamam, buralar defter işte, ne istiyorsun?
Sen bu şekilde vlog çektin misin?
Bir araziye gidelim, sen bir gör.
Sen evet.
Nasıl sıçıyorsun?
Arsada bir hapse atılalım.
<laughs> İşte onu olayı anlatacağız. Arabada anlatacağız. Öykü. Öykü. Özge beni dövecek <laughs> artık. Hem geç geldim, adı sıçacak ağzıma.
Evet, sürekli sürekli bir öykü.
Pateks ister misin?
Yok, teşekkür ederim, var.
Kaç lira sizin orada Pateks?
Ne?
Pateks kaç lira sizin orada?
Ne bileyim, hiç kullanmadım bile.
Kaç şey çıkmış biliyor musun? Oh my god. Bana 90 demeyin.
Oha, hayır, bu kadar değildi. 30 liradır bence.
Ha oymuş, evet 32 30'muş.
Tamam, ben de 20'ye almıştım sanırım.
Gene iyiyiz, gene iyiyiz. Evet hadi bunları alalım ve çıkalım artık. Asla kendini göstermeyecek ama artık göstermen lazım ya.
Senin boyuna uymuyoruz.
Ha olabilir bu. Doğru.
Teşekkürler. Bir de sol eline çekil, sağ eline çekil.
Şimdi kamerayı doğru. Göstereyim sana sanırım.
Evet.
Hiçbir şey yok, ders için getirmiyorum. Bak.
Bir şey diyeyim, İrem'le kendini böyle mi çekiyordu?
Beni izliyor. Hayır, onu hiç getirmedim. Sana özel.
Ay çok... Dur.
Bir tatlı değil mi?
Bir anı.
Bir anı.
Bir anı.
Hadi bize polis olayını anlatır mısın? Maskeni çıkar.
Gittik oraya.
O kadar iğrenemezsin benden ama.
Dur.
<laughs>
Olmuyor ama. Gittik oraya.
Kolonya saati.
Polisler. Evet. Oraya gitmiş polis.
Bak para Halkbank.
<laughs> Nasıl oldu böyle bir şey?
Böyle sponsor olamam. Böyle bu kadar para olunca sponsor oluyorsun.
Böyle bir şey çaldınız mı oradan?
<laughs>
Ama
Evet devam et. Bak şarj çok az oğlum.
<laughs>
<laughs> Evde alırken çok azdı.
Ama şarj aleti var burada.
Yok, o şarj aleti telefona bağlıyorsun.
Ağlayın. Şarj eder bence bu arada.
Evet söyle, anlat anlat anlat.
Evet. <laughs> Ne anlatacağım?
Polis olayını anlat. Maskeni artık çıkar.
Sınıftakilerin mi?
Evet.
Dur bir böyle bir şöyle. Sınıftakiler gitmişler bizim gideceğimiz arsaya, ödev yapacağımız arsaya. Bir bakıyorlar polisler. Almıyor kimseyi izinsiz içeri. İçeri alıyor. Neden? Çünkü neden? Devlet büyüklerinin arsasıymış ya, torpilli FETÖ'cü işler dönüyor. Neyse burayı kesersin. <laughs>
<laughs> Asla Özge nasıl hapiste izliyoruz. <laughs>
Sonra okul, hocalar bunu düşünememiş. Yani oranın bir imarı bir şeyi var.
Beni izliyor.
Oh my god, sen bir sarısın.
Beni izliyor. Seni
Oranın bir izin belgesi olması gerektiğini hocalar düşünmeli.
düşünmeli ve de bunu dediğimizde bize dediler ki bir daha gitmeyeceksiniz zaten.
Düşünmeli net yani. Evet evet dediler, artık bugünden sonra olmaz ama şokuz yani. Sürekli sürekli gidersiniz diyorlardı, biz gidiyoruz.
Biz şu an gidiyoruz. Biz gidersek ve sizi şeyde ne yapıyorlardı bize?
Bağlayınca nereye götürüyorlardı?
Tabii ki nezarethaneye.
Nezarethanede size selam. <laughs>
Hemen parmaklıklar ardından vlog gelecek. Takipte kalın.
Eğer gerçi polisler gelirse onları çekemiyoruz. Onun yasağı var. Ama seslerini çekebilirim.
Evet, durun.
Net net izliyoruz.
Durun. İnşallah gelirler, ayrı bir şey olur.
Karakoldayız.
Ama
Gelmez dedim, korkuyorum. Arabamı çekerler.
saçma ama bu araba bizim değil.
Nasıl? <laughs> Orada bırakamam, incenin ucunda bırakamam arabayı ama terk edemem.
Biz orada yayan gidiyoruz.
Şu an çok üzgünüz.
Ya ne yapacağımızı bilmiyoruz. Çok çaresiziz.
Hüsran, hüsran.
Taranmaya da devam ediyoruz böyle garajda muhtemelen otoparkta.
Evet, asla benim video çekiyorsun.
<laughs> Asla.
Hadi o zaman gidiyoruz.
Gidiyoruz biz, yolculuk. Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Aman yolculuk müziği buraya.
Buradayız gene etraflıca. Bak arazi geziyor ama kıza bak.
Buyurun.
<laughs> Oh my god. Bu da işte arazi. Bizi buraya işte girmemizi istemediler. Hala anlamadık neden. Kesin şu yeşil binada birileri var, hadi neyse. Ne düşünüyorsun arsa hakkında hanımefendi?
Çirkin.
<laughs> Villayı böyle yapacak işte.
Yani Allah işi olsun.
Bu düşüncelerle. Evet başladık. İnşallah araba gelir. İnşallah araba gelir.
Çirkin.
<laughs> Ya of ya, yok ya. Gelmedi araba.
Ben de çekemedim zaten, mutlu ol.
O zaman bir daha çek. <laughs> Nasıl çek? Bir bak, bir göster bize.
Yeterli.
Bir göster.
<laughs> Buyurun.
Çıkmıyor.
Bence sorun değil şuralar.
Ya çok güzel, çok güzel.
<laughs> Tamam size gelin ne göster.
Gökyüzü bir parçalanmış. Kıyamet geliyor.
Gelin.
Oh my god. İşte Özge'nin çektiği fotoğraf. <laughs> Çok uzun.
Yeterli.
Oh my god. Nerede? Konya'dayız arkadaşlar. Konya hoş geldi.
Görüyorsunuz. Etrafı görüyorsunuz.
Abi nasıl bir yol ama?
Sen de göster.
İnanılmaz, inanılmaz bir yol.
Şu kılıklar belediyeye.
Ve gerçekten bu kılıkla nasıl belediyeye gidiyorum ben ya?
Oh my god.
İmar müdürü beni görünce şok. Nereye geldik kardeş? <laughs> Deniz yani, biz denize gitmemiz lazım. Şu Antalya'da olmamız lazım. Bizim bu Ankara'da ne işimiz var? Akalın. Ha biraz Alkan gibi duruyordu.
Asla ama. Denizi göremiyoruz şu an. Deniz nereye gitti?
Ne olur galiba. Ay herkes pantolonuna baktı.
Pantolon değil o, eşofman. O yüzden baktılar.
Eşofman pardon. <laughs> Bu kadar sinirlenemezsin.
Ya yani resmiyet sıfır.
Abi her şeyi aldık, her şeyi öğrendik.
Hiçbir şey öğrenmedik ama olsun.
Olsun olsun, Selçuk edindi yani her şey.
Olsun olsun. Belediyeye gelmedik. Yani ödev için.
Abi biz nereye geldik? Deniz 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 dedik ve Gölbaşı'na geldik.
Gösterin, denizi göster. Oh my
Ah deniz <laughs> ama Ankara'da. Bayılıyorum. Abi, biz İstanbul'da konumlayacağız burasını birazdan.
Ben burayı beğendim. Keşke villamız burada olsa.
Şurada bir yerle gel, şu taşlara geçelim ama sen nasıl düşüyorsun? <laughs> Nokta olmaz olmazı.
Olmazsa olmaz göl.
Göl. Ay vlogda her şey var ama. Bak arsa gezmek.
Belediye.
Belediye var. Sonra her şey var abi, biz mimarlık.
Göl. Araba var.
Araba var. Oh my god.
Otopark var. Oh my God.
Oh my god. Ah Gölbaşı. Ankara'yı görmeyen insana buraya gelebilir. <laughs> Böyle tanıtamam ama.
Teşekkürler.
Abi İstanbul Boğazı.
Nasıl uzaktan uzaktayız ama şu an. Hiç alakamız yok.
Şşş, İstanbul Boğazı. <laughs>
Neyse. Çizimlerimiz bitmedi arkadaşlar. Mimarlıktan izleyenler varsa rahat olabilirler. Hiçbir şeyimiz bitmedi. Hiçbir şeye de başlamadık.
Oh my god.
Aa.
<laughs> Delirtme deli.
<laughs> Gel. Bilmem.
Aa, bir temiz hava alalım dedik.
Bir efekt alalım.
Projeden önce.
Ay Ezgi'nin tatlılığı beni öldürüyor.
Güzel.
Güzel. <laughs> Evet aynen öyle. Proje hariç her şey güzel hayatta şu an.
<laughs> Özgüven tabii ki. Bütün takipçi olarak nefret ediyoruz. Proje hatırlatamazsın.
Ben hatırlatmadım.
Bilin bakalım. Bilin bakalım nereye geldik. Arabadayız hala. İndiğimiz zaman göreceksiniz. Doğru düzgün park ettim mi acaba? Park ettiğimi düşünüyoruz gene. Gene. Bir şey olur mu çıksak? <laughs> Çok iyi park ettik. Şimdi benim kalbim olan <laughs> bu böyle duyar kasamam yere geldik. Abi adam nasıl park etmiş? Metale çarpacak mı? Bence çarpmış. Neyse hadi tiyatroya gidelim. Bir görün, bir oraya bir görün, bir bakın.
Ay ay yetko.
Bir karanlık çıkıyoruz. Anlamadım. Benim de çok uykum var. O tiyatro sahnesinden gördükten sonrası yok. Yani görmediniz. Gülüşler belki duydunuz, sonra bitti. Öyle bitmesi gerekiyordu çünkü kendimi çok açık hissetmedim. Yani oraya gittiğimde çok çekmek istemedim orasını. O yüzden görmediniz. Aslında çok güçlüydüm ama gösteremedim. Çünkü orası da benim için çok önemli bir yer ve yani evde bile çekim çok isterdim ve bazen çekemiyordum. O yüzden bazen dışarılarda çekmeyi daha çok seviyordum falan. Ev bayağı mahrem geliyordu. Bir garipti. Şimdi öyle değil ama şu an çok karıncalanıyorsunuz galiba. Neyse. Bugün Gölbaşı'na gittikten sonra şöyle bir şey paylaştım. Bunu şu an görüyorsunuzdur. Çoğu kişi İstanbul'da sanmış Gölbaşı'nı. <laughs> Geri zekalı. <laughs> Yani bana dedi ki biri İstanbul'a mı gittin?
Hanımefendi. Gitmedim ama. <laughs> Saçmalamayın, saçmalamayın. Ya neden gideyim ya, neden gideyim? İrem de bana yazıyor, kızmaz. Diyor ki şey, adını unuttum. Ördek, İstanbul'a gitsen ördek mi atarsın ama mal. <laughs> Çok haklı, çok haklı. Neyse, her neyse. Yeni bir diziye başladım. Bunu söyleyeyim size. Cıplak. Blue TV'de. Bayağı güzel bir dizi. Eğer dizi izleyecekseniz, yani dizi arıyorsanız bunu izleyebilirsiniz. Bugün çok güzel bir olay oldu. Bunu sizinle anlatmayacağım. Çünkü neden anlatmayacağım bilmiyorum. Bence başka bir videonun konusu bu olay. Neyse, proje yaptık. İşimiz gücümüz vardı. Özge ile takıldık. Gittik, geldik ve buradayız. Neyse. O zaman yani ne diyelim? Bitti yani. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Ve yandaki zile basarsanız da benden hemen haber alabilirsiniz. Size çok seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Anywhere you go, anywhere you go, you belong. Anywhere you say, anywhere you
Bakın, eğer fikriniz varsa bir konuda, bir soruda, şunda bunda lütfen ya DM'lere ya yorumlara ya da başka yerlere yazın. Ben de gideyim onu çekeyim.